Onlar imkansız bir aşkın kahramanlarıydılar. Aradaki engeller kaderleri mi olacaktı? Huzursuz aileler.
Kontrolünü iyice kaybetmişsin. Bu fatura ne evladım? Bu kadar konuşulur mu?
Cevapsız sorular.
Bu ay azıcık konuştum. Limitimi nasıl aşmış olabilirim ki?
Korku dolu anlar.
Eyvah, postacı mı acaba? Bir fatura şokunu daha kaldıramam.
Esrarengiz telefonlar.
Çaldırıp kapattım. O beni arar şimdi. Ama paketim niye bitmiş ki hemen?
Ve onları bir araya getirmek için and içmiş bir güç. Çok avantajlı tarifelerin yapımcılarından Vodafone hesabını bilen tarife. Siz istemediğiniz sürece paket tutarınızı asla aşmaz. Türkiye'de ilk kez ve sadece Vodafone'da.